Sevgili izleyenler, Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun, aşı olmayanların koronavirüs olmaları halinde hastane masraflarını kendilerinin karşılamasını istedi. Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun, toplum sağlığını ciddi anlamda tehdit eden koronavirüsten kurtulmanın tek yolu olan aşıya karşı hala duyarsız davrananlara belli başlı yaptırımların uygulanması gerektiğini ifade etti. Aşı olmayanlara devletin her konuda her türlü yaptırımı uygulasa hakkı var diyen Coşkun, bunlara bir örnek olarak aşı olmayanların koronavirüs olmaları durumunda hastane masraflarının kendilerinden alınmasını istedi.
Devletimiz hastalıkla ilgili tanı yöntemlerini, tedavileri, hatta aşıyı vatandaşımızın ayağına kadar getirerek her şeyi ücretsiz olarak vermektedir. Yoğun bakım tedavileri gibi çok ciddi ve paralı olan tedavileri dahi bedava, ücretsiz olarak vatandaşımıza sunmuştur. Takdir edersiniz ki son zamanlarda yine ücretsiz olan aşılarda vatandaşımızın bir isteksizliği var. Neredeyse ülkemizde 20 milyon insan hiç aşı yaptırmamış durumda. Bunların önüne geçebilmek için bütün insanların, toplumumuzdaki bütün bireylerin bir an önce aşı olması lazım. Devletimiz bu kadar her şeyi, ilacından varıncaya kadar tedavisini, yoğun bakım masraflarını, PCR gibi çok önemli bir tanı masrafını ve aşıları bedava verirken, ücretsiz verirken, bu kadar bir yükün altına girmişken insanlarımızın hekim bilgisine ve tecrübesine dayanmadan sadece kendi duydukları hurafelerle aşıyı reddetmesi, aşıya karşı çıkması inanılır gibi değil. Ve ben şöyle öneriyorum. Eğer bu kişiler hakikaten kararlarında istekli ve duyarlıysalar, çünkü aşı olmayan kişilerin daha çok hastaneye yattığını görüyoruz. Bunlardan bütün tedavi masraflarını aslında devletimizin tanzim etmesi lazım. Çünkü böyle bir hakları yok. Toplumu hem hastalığı daha çok bulaştırma riskine neden oluyorlar, hem de devletimizden daha fazla bir kaynağın tedavi için çıkmasına neden oluyorlar. Oysa aşı olsalar bu kaynak devletimizde kalacak, toplumumuzda kalacak, başka şeylere harcanacak.